Sevgili demirci arkadaşlar, görüyorsunuz pense, bu bizim ekmek paramız. Ama bundan daha önemli şey can güvenliğimizi sağlayan, hayatımızı koruyan, evimize, ailemize sapasağlam gelmemizi sağlayan önemli bir şey daha var. İnşaatta kasksız dolaşmayalım. Kask bizim her şeyimiz. Can güvenliğimiz, kafamızı koruyor, hayatta tutuyor bizi. Bakın bu pense, bunu koyalım şöyle. Şimdi arkadaşlar kaskımızı öncelikle size tanıtıyorum. Bu benim kendi icatım, kendim yaptım. Gayet güzel. Bir kere bu yazın sıcak aylarında özellikle Adana taraflarında karpuz bol. Tavsiye ederim Adanalılara. Kısacası arkadaşlar bu gördüğünüz bir karpuz çıkarıyorum. Bakın boş. Takıyorum. Serin. Sıcaklarda çok güzel. Üstelik kendisi sulu. Hareket etmiyor. Elimde zaman düşmüyor. Bağlıyoruz. Çalışıyoruz. Gayet güzel. Kurudu mu? At. Yenisini yap. İçini ye. İçini ye benim gibi. Gerisini kafaya tak. Yani istediğin tarafa dönder mesela. Bazı parçalar düşebilir. Onlar teknik hatadan dolayı. Şu an tam yolunu bulamadım. Yönünü. Bir dakika çeviriyorum. Çevirirken de biraz elhamdülillah diyorum. Sonuçta karpuz kabuğundan kask yaptım arkadaşlar. Bunu hiçbir iş güvenlikçi akıl edemedi. Ben akıl ettim, ben yaptım. İstediğiniz renge boyayabilirsiniz, sıkıntı yok. Çıkar tak at kaskı adı üstünde. Karpuz doğal ve organik. Doğada asla doğa kirliliği yaratmıyor. Bir kere bu çok önemli. Bakın doğaya atabilirsiniz. Kirlilik yapmıyor. Yalnız sizden ricam mümkün olduğu kadar eşeklerin olduğu yerden geçmeyin. Kaskınızdan olabilirsiniz. Onlar biliyorsunuz karpuz kabuğuna çok düşkün. Yani başka ne diyeyim? Çok güvenilir, ergonomik ve ekonomik. Müteahhitlere de satışımız başlamıştır.